Evet, Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco ile birlikteyiz. Öncelikle tebrik ederim. Bugün Fenerbahçe'nin 4 gol atarak ofansiflik anlamında istediğini yapabilmesi mi daha pozitifti, yoksa bir yandan da kalesini gole kapatabilmesi mi?
İkisi de bizim için momentumu devam ettirmek çok önemliydi.
It's important to keep the momentum.
Norveç'te 4-0 kazanmıştık.
We won 4-0 in Norway today, also 4 goals, clean sheets.
Bugün de 4 gol attık ve gol yemedik. Bu takımın özgüveni için çok önemli. İlk yarıda çok iyi bir oyun sergiledik.
Very important for the self-confidence and played very good first.
Mutluyum bu sebepten dolayı.
Bugün her şey planladığınız gitti diyebilir miyiz?
İlk yarıda evet, bunu söyleyebilirim.
In the first half, yes, second half, we lost a little bit the rhythm, we lost the possession, we let them play a little bit too much for my taste.
İkinci yarıda biraz ritmimiz düştü. Topa daha az hakim olduk. Rakibin bana göre oynamasına biraz fazla izin verdik. Ama yine de iyi diyebiliriz.
But
Sonuçta bizler de insanız. Sezon uzun, sezon zor. Takım harika bir şekilde antrenmanlarını sürdürüyor.
it's still okay to be possible human being. The season is also long, it's tough, and the players train well, train fantastic,
Haftalardır çok iyi ve yüksek seviyede antrenmanlar yapıyor. Dolayısıyla aslında birazcık olabilir görüyorum 3-0'dan sonra ikinci yarıda birazcık temponun, takımın düşmesini.
several months. So it's okay if you win 3-0 maybe to be a little bit lower in the second half.
Ama eğer mükemmeliyetten bahsediyorsanız o zaman iki devreyi de harika oynamanız gerekiyor. Bugün ikinci yarıda biraz düştük.
But Estou sempre aqui para ajudar o time no que for preciso.
Ben her zaman takıma yardım etmek için sahada bulunuyorum ve bugün de büyük bir galibiyet elde ettiğimizi düşünüyorum.
Hoje foi uma grande vitória, a gente estivesse muito bem.
Ve bana göre takım da çok iyi bir performans ortaya koydu kolektif anlamda.
A equipe está de parabéns pelo futebol que mostrou hoje e o resultado é compatível àquilo que a gente fez dentro de campo.
Talisca'yı da bu anlamda kutlamam gerekiyor. O da gerçekten iyi bir performans ortaya koydu.
Claro que eu fico feliz em ajudar a equipe e é muito importante também sair sem sofrer gol.
Takım olarak elde ettiğimiz galibiyetten dolayı çok ama çok mutluyum. Dediğim gibi ben her zaman takımıma yardımcı olmak için kalede bulunuyorum, sahada bulunuyorum ve bu şekilde de devam etmek arzusundayız. Tabii ki de normalde aslına bakarsanız idmanlardan sonra, idman bitince çalışmalarımız oluyor.
Bom, normalmente é adaptação no treino, né? A gente acaba treinando e adaptando um pouco mais.
Bu noktada zaten Fenerbahçe'yi çok daha iyi bir noktaya taşıyabilmek adına kendi adıma düşen çalışmayı da bu anlamda sürdürüyorum.
É claro que eu tenho essa facilidade de jogar com os pés, isso vem já de Então, no City eu pude aperfeiçoar isso e trazer aqui para o Fenerbahçe também para contribuir com a equipe no que for preciso.
Bu anlamda çalışmalarımız oluyor. Bu yaptığımız çalışmalar tabii ki de temel çalışmalar, takımın menfaati için yapmış olduğumuz çalışmalar.
É claro que tem muitas equipes que vêm fazer pressão alta, eu acabo tendo um papel fundamental para ajudar.
Dolayısıyla bu anlamda bireysel olarak çalışmalarım oluyor elbette.
Son dönemlerde iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum.
Está sendo um desempenho muito bom.
Bu sebepten dolayı çok mutluyum ama takımın performansı iyi olduğu zaman da bireysel performanslar artıyor.
Estou muito feliz. A equipe também está jogando bem, isso favorece o desempenho individual do atleta.
Çok mutluyum. Çok gol atan bir takımımız var.
É um time que é um time que procura sempre a baliza, sempre procura marcar gol para vencer os jogos.
Maç içerisinde sürekli rakip kaleyi arıyoruz. Şut çekme fırsatlarını kovalıyoruz. Biliyoruz ki bu ligde şampiyon olabilmek için hem çok gol atmamız lazım, aynı zamanda savunmayı da iyi yapmamız lazım.
E a gente sabe que nessa liga aqui precisa marcar gols para vencer as partidas, defender bem também, mas a gente está conseguindo marcar gols e está conseguindo sair bons resultados.
Son zamanlarda gol ortalamamız yüksek, sonuçlarımız da pozitif.
Evet, bayağı uzun bir süre olmuş. Golden en önemlisi yine de takım galip gelmesi. 4 gollü bir maç oldu. Bizim açımızdan çok iyi oldu. Geçen maçta 4-0, şimdi de 4-0. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz.
Bu maç için sezonun en iyi Fenerbahçelerinden, en fazla keyif veren Fenerbahçelerinden bir tanesi olduğunu düşünüyor musun? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence genel olarak maça çok iyi başladık. Direkt ilk golü atmamız çok önemliydi. Ardından ikinci gol, üçüncü gol. Devreye 3-0 öne girdiğimiz için bayağı iyi oldu. Sonra ikinci yarıda hiç durmadık aslında. Dördüncü golü aradık. Biraz zorlandık ama sonunda dördüncü golü de bulduk ve maçı orada bitirdik.